İbrahim Aleyhisselam'ın duası, ey Rabbim bana bir hikmet bahşet. Yani kalbim mutmain olsun hep onunla. Beni salih kimseler arasına kat. Bak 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 bak. Şimdi şöyle dua ediyorsun sen. Ya Rabbi bizi salihlere ilhak eyle. Salihlere kavuştur. Hemen oradan çıkıyor. Niye öyle dua ediyorsun? Direkt Allah'a konuşsana. Ne salihleri karıştırıyorsun? Şirk. Sen hangi oryantalistin oğlusun acaba? Hangisinin zürriyetinden geliyorsun? Bu topraklardan olmadığın kesin. Medine toprağı yok senin harcında. Başka bir şey karışmış. Al bak peygamber söylüyor. Koca peygamber diyor ki beni salihlere kat. Salihlerle beraber. Dün anlattım ya. İhtina sıratel müstakim. Sıratel lezine en'amte. Peygamber bile diyor ki beni salihlerle buluştur. Bir insan salihlerle, iyilerle beraber olmuyorsa kafirdir demeyeceğim. Muhakkak bozguncularla beraberdir. Ya salihlerdensin ya değilsin. Budur. İşte bu dualar sadece biz ay koskoca İbrahim Aleyhisselam duasında edelim de hadi oradan da bize bir şey gelsin derken o koca peygamberin hangi şuurla dua ettiğini de anlamak icap ediyor. Bak koca peygamber Hazreti İbrahim Aleyhisselam nasıl dua ediyor? Sen ediyor musun bunu duasını? Ya Rabbi çocuğum inşallah yabancı lisanla beraber falanca okulun şeyini kazansın Rabbim diye türbelere gidip dua ediyorsun. Bak koca peygamber nasıl dua ediyor? Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbi beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Aha. Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ne olur ya Rabbi duaları kabul et. Sen kabul edensin. Hatta Efendimiz daha namaz emrolunmadan evvel Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan tevarüs eden o namazı kılıyordu. Ne buyurdu biliyor musun Efendimiz? Ben ceddim İbrahim Aleyhisselam'ın kabul olmuş duasıyım. Onun zürriyetinden geliyorum. Söylemeyi unuttuk demin. Hazreti İsmail İbrahim Aleyhisselam'ın öteki oğlu. Oradan hiç peygamber gelmemiş, doğruca Efendimiz'e kadar gitmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ayrıca nasıl dua ediyor? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Demek ki senin namazda okuduğun dua aynı zamanda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın da duası olmuş. Allah Teala ona da okutmuş, sana da okutuyor. Sen namazı yük olarak görüyorsun. Halbuki yaptığı güzelliğe bak. Seçtiği peygambere verdiği müfredatı sana okutuyor. Sen bugün üstüne para versen kazanamadığın üniversitenin dersine giremezsin. Almazlar seni amfiye. Bak Allah'a.
Birinci sınıf, first, business, ne edersen artık. En muazzam kulunun duasını sana veriyor. Böyle yaparsan bir şey çıkmıyor. Bir daha at örtüyü.